Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Milyonları ilgilendiriyor. Emekli olmak için tarihi karar iptal edildi. Son dakika haberine göre Anayasa Mahkemesi Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun başvurusu doğrultusunda emekli aylığı başvurusuna ilişkin kritik bir iptal kararı verdi. Peki nedir bu? İşte detaylar videomuzda. Yüksek Mahkeme emekli aylığı tahsis talebinde bulunmak için dikkat, işten ayrılma şartı aranması kuralını anayasaya aykırı bularak iptal etti değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Yüksek Mahkeme emekli aylığı tahsis talebinde bulunmak için işten ayrılma şartı aranması kuralını anayasaya aykırı bularak iptal etti. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu beş yüz altı sayılı değerli izleyicilerimiz Sosyal Sigortalar Kanunu'nda yer alan ve hizmet akdine bağlı olarak çalışan sigortalının yaşlılık aylığı talebinde bulunabilmesi için çalıştığı işten ayrılması şartını öngören kuralın çalışma hak ve özgürlüğünü ihlal ettiği gerekçesiyle anayasaya aykırı olduğunu öne sürdü. Oy birliğiyle iptal. Değerli izleyicilerimiz, on dört Ocak'ta görüşen A Y M Ana, Anayasa Mahkemesi itiraz konusu kuralı anayasanın temel hak ve özgürlüklerinin sınırlanması ile ilgili on üçüncü ve sosyal güvenlik hakkı ile ilgili altmışıncı maddelerine aykırı bularak iptaline oy birliğiyle karar verdi. Resmi gazetede yayımlanan gerekçeli kararda yaşlılık aylığının sigortalıya uzun vadeli sigorta kollarından ömür boyu ödeme vaat eden bir sigorta türü olup sosyal güvenlik hakkı kapsamında olduğu belirtildi. Ayrıca itiraz konusu kuralın bu hakkı sınırladığına dikkat çekildi. Öte yandan kimleri, kimileri hem S S K'lı hem de Bağkurlu çalışanların geçmişteki hizmetlerini nasıl birleştireceklerini merak ediyor. Önce iş yeri sahiplerinin ya da ortaklarının Bağkur'dan mı yoksa S S K'dan mı emekli olabilecekler? Değerli izleyicilerimiz, bu konuyu da bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşacağız. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, linkini arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. Kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerim.